Şehirden uzakta, ormanın ortasında hepimize iyi gelecek bu tatlı seyahat. İnsan ve doğaya dair ne varsa keşfe çıkıyoruz. Hadi cümbür cemaat, cüm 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 cümbür cemaat, cüm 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 cümbür cemaat. Bu aileyle her gün yeni bir macera, eğlenerek öğrenmenin keyfini tat. İyi, doğru, güzel bir insan olmak adına topladık eşyaları. Cümbür cemaat, cüm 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 cümbür cemaat, cüm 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 cümbür cemaat.
İnci gibi dişler.
Çocuklar kampa iyice alıştılar.
Evet kızım, baksana nasıl da eğleniyorlar.
Harika.
Anneanne.
Buyur benim aslan torunum.
Bu yeni mi?
Aa, hmm. <laughs> Ahududu bu. Tabii ki yenir. Çok lezzetlidir. Eskiden ahududu toplayıp dondurmalar, pastalar, meyve suları yapardık.
Cidden mi?
Ha? Yine yapalım.
<laughs> Bir taneden olmaz aslanım. Çok olması lazım.
Ben yerini biliyorum. İstediğin kadar toplarız.
<laughs> Yavuz, duymamış olayım. Karşınızda dünyanın en büyük ahududu toplayıcısı duruyor. Ben ahududustan'dayken şöyle bir olay olmuştu. Şimdi...
Zeki, öyle bir ülke yok.
Olur mu baba ya? Ahududunun yetiştiği her yer ahududustan'dır. Ayrıca bize her yer ahududustan. Tabii.
Ben de ahududu toplamak istiyorum.
Ben de.
<laughs> Ah çocuklara, hiç akıllanmayacaksınız değil mi?
Ha?
Tamam o zaman yarışma yapacağız. En çok ahududu toplayan kazanır.
Niye sürekli yarışmak zorundayız ki?
Ne o? Korktun değil mi? Tabii. <laughs>
Korkmadım dayıcım. Sadece gerek yok diyorum.
Ha, olsun.
Ha?
Yarışınca daha eğlenceli oluyor. 1, 2, 3 başla!
Ha.
<laughs>
İşte bu ağaç.
Bu ağaç daha olgunlaşmamış.
Ha?
Ben daha güzelini bulurum.
Hmm. Çok güzel.
Oh, gelsin pastalar, dondurmalar.
<laughs>
Saçma.
Bu da çok güzel. Aa, çok da güzel kokuyorlar.
Hadi çocuklar, bu kadar ahududu yeter. Ben kazandım. Değil mi?
Aferin çocuklar.
<laughs> Anneciğim, bir de oğlunun topladıklarına bak.
Sana da aferin Zeki.
Ne? Sadece aferin mi? Hani ödülüm?
Ne ödülü?
Birinci oldum ya.
Dayıcım, sen kendi kendine yarışmış olabilir misin?
İlahi Zeki, ne istiyorsun ödül olarak?
Ne bileyim, altın madalya olabilir mesela ya da ev, araba. <laughs>
<laughs>
O kadar uçma istersen ha.
Pastadan bir dilim fazla yersin, olur biter.
Hadi bakalım, yardım edin bana. Aslan Yusuf'um, güçlü kollarınla ezip karıştır bunları. Yavuz'um, sen kek hamuruna istediğin kadar ahududu at bakalım. Zeynep'im, sen de hamurumuzu karıştır.
Ben ne yapacağım anne?
Sen de eniştene yardım et. Ateşi yakın, kekimizi pişirelim.
<laughs> Tamam, <laughs> o iş bende. <laughs> Tabii.
<laughs>
Ya bir dakika ya. Yarışı ben kazandım. Niye ilk ona veriyorsunuz?
İlk hak çocukların.
Peygamber Efendimiz de baharda ilk çıkan meyveleri çocuklara verirmiş.
Hı. Yani Peygamberimiz de öyle yapıyorsa kabul. Tabii.
<laughs> Al bakalım.
Anneanne, bu harika.
Eline sağlık anneanne.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok lezzetli.
Buyur bey.
Eline sağlık sultanım.
Eline sağlık anneciğim.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş anne.
Al bakalım, senin de canın çekti.
Arkadaş, gümbere kadar değerimiz yok ya. En sona kaldık.
Al bakalım şampiyon. Sana ödül olarak fazladan bir dilim.
Olmaz. Geri kalanın hepsini istiyorum ben. Tabii.
Sen bilirsin ama o kadar çok yersen hasta olursun.
<laughs> Bana hiçbir şey olmaz anne. Taş gibiyim ben, taş.
Hadi bakalım, şimdi herkes dişlerini fırçalasın.
Saçma. O zaman ağzımdaki pastalar gider. Tabii.
Zaten amaç da bu ya dayıcığım.
Ben yemeklerin tadını kaybetmek istemiyorum Zeynep'ciğim. Dişlerimi fırçalayacaksam niye yemek yiyeyim ben?
Bak Zekicim, dişlerini fırçalamazsan ağzındaki yemek artıkları bakteri üretir. Bu bakteriler dişlerine zarar verir, dişlerin çürür.
<laughs> Ablacığım, sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun? Benim dişlerim çelik gibidir, çelik. Asla çürümez. Tabii.
Uy.
Hı hı. Hı? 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 <laughs>
Of ablacığım.
Ha? Ah!
Yetiş, yetiş ablacığım. Ne olur yetiş ne olur.
Ne oldu?
Abla çok acıyor.
Of, dişin çürümüş Zeki.
Dedik ama dinleyen kim?
İstersen penseyle çekip çıkarabilirim dişini. <laughs>
Abla! Kurtar beni abla!
Tamam, önce biraz tuzlu suyla ağrıyı dindirelim. Zeynep, biraz tuz ve bir bardak su getirir misin? Bu suyla ağzını çalkala.
Ay, ay abla tadı çok kötü bunun.
Ağrının dinmesini istiyorsan devam et. Yusuf, sen de biraz sarımsak getir oğlum.
Tamam anne.
Sarımsak iltihabı dindirir.
Ne güzel. Allah her derdin şifasını da yaratmış.
Bu seni biraz idare eder. Ama dişlerini fırçalamazsan daha kötü olur.
Dayı, ne yapıyorsun?
Dişlerimi fırçalıyorum.
O benim fırçam.
Paylaşmak iyi bir davranıştır yeğenim. Öğrenin bunları. Yusuf'cum bari sen ver fırçanı ya. Bir kere fırçalayıp geri vereceğim. Tabii.
Olmaz dayı, daha neler?
Yavuzcuğum sen ne dersin?
Olmaz.
Abla ya şu çocuklarına bak. Hiç paylaşmayı bilmiyorlar.
Anne diş fırçamızı istiyor.
Zekicim, diş fırçası, tarak gibi özel eşyalar paylaşılmaz.
Hı.
Yoksa bir kişinin hastalığı diğerine geçebilir.
Hı, ne yani? Dişlerim mağrı sen yine.
Sana o kadar dedik sünnete uy diye dinlemedin.
Bir dakika ya. Bunu da kaç gündür düşünüyorum. Peygamberimiz zamanında diş fırçası mı vardı?
Günümüzdeki gibi diş fırçaları yoktu. Ama peygamberimiz misvak ağacının dallarından kendine bir diş fırçası yapar, onunla dişlerini fırçalardı.
Hı, cidden mi? Abla bana da bir misvak yapsak ya. Hadi ne olur ne olur ne olur.
Olur. Yarın enişten sana yapsın.
Ben bugün bir misvak ağacı buldum ve Zeki için bir diş fırçası yaptım bile.
<laughs> Aslan eniştem benim. Harikasın. Tabii. <laughs> Haşhaları yedim, meyve suları içtim. Bakteriler birikti, hiçbirini göndermedim. Bana bir şey olmaz sandım, dişlerime aldandım. Ağrıdan duramadım, misvaklara atladım. Akıllı olun çocuklar, dişleri fırçalayın. Benim gibi aldanmayın, acılarla kıvranmayın. Tabii. <laughs>